Bakkalcı, güzel güzel çikolatalarım var, şekerlerim var. Aa, bir tane çocuk geliyor.
Ve bir mama gibi dedi.
Mama mı alacaksın sen? Hangisini soruyorsun, hangisini?
Bu kaç?
Onlar iki lira onlar. Hangisini almak istiyorsun sen? Bak ben sana anlatayım mı?
Ma.
Onun içinden sürpriz hediye oyuncaklar çıkıyor.
A.
Yeşil olan var, mavi var, pembe, kırmızı ve de sarı. Çok güzel değil mi?
Kuduruyor.
O zaman git annenden para al da gel. Bak bu iki lira. Mavi olan da iki lira. Başka var mı soracağın? Hangisini soruyorsun başka? Senin adın ne?
Ayşe. Ayşe veya.
Ayşe Reva. Ayşe Reva. Başka var mı soracağın buradan?
Evet. Şuraya kadar.
Aa, metre sakız. Çilekli olan üç lira. Böyle diğer meyve, karışık meyveli olan da beş lira.
Um, ve ama bir anne de adı para dedi.
Tamam mı? Tamam, hadi git annenden para al da gel bakalım.
Anne, ne anne de o da mama ya var ya para ye.
Kızım anlamıyorum, şuraya bir çıkar mısın yanıma? Ne istiyorsun, para mı istiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın parayla?
Mama da.
Aa, bakkalcı mı geldi?
Evet. Şurada.
Aa, orada. Hemen veriyorum o zaman. Kaç lira ki?
İki ya.
Kaç?
İki ya.
iki lira. Başka?
Dört.
dört lira değil, o üç ama. Aa, üç lira istiyorsun sen. iki lira ve üç lira.
Hı.
Al bakalım o zaman. Bu sana iki lira. Ne alacaksın? Mamalar mı alacaksın?
Evet.
Bu da sana üç lira. Hadi bakalım.
Ben bakardım ve para dedim.
Aa, para getirdin. Bakabilir miyim be? Kaç lira var? iki lira bir elinde var. Diğer eline bakayım. üç lira da bir elinde var.
Hı hı.
Hangisini alacaktın sen?
Ee, şuyu suyu bir de
Aa, evet. İkisini de. Hayır hayır, onların fiyatını vermedim. Bir şu mavi lollipoplunun, sürprizli lollipoplunun, bir de şu metre sakızın.
bir de şunu. Evet.
Bu kaç liraydı biliyor musun?
Hı.
Ben sana kaç lira demiştim buna?
İki.
iki lira mı dedim? Hayır, biliyor musun buna zam geldi. Bu beş lira oldu. Ayşe Reva, evet.
Şu.
O da ya o da kaç liraydı? üç lira demiştim ama o beş lira oldu. İkisi de beş lira oldu. Evet, çok üzgünüm.
Hı.
Paran yetmiyor senin bunlara.
Hı. Hayır ben bu bak bu koyu para
Bir sürü para getirdin ama yetmiyor. Git annenden tekrardan para iste. Bu para yetmez.
Tamam.
Zam geldi çünkü bunlara, üzgünüm. Çok fazla arttı bunların fiyatı.
Anne, anne.
Anneciğim.
Bir şeyler düşüyor. Çünkü para gitti.
Yetmedi para kızım.
Evet.
Aa!
Hep para, hep para.
Hep para hep para vereceğim.
Evet.
Kızım yeter de iki lira istedin, üç lira istedin.
Ama yok.
Yetmedi mi? Aa, zam mı gelmiş? Ne olmuş bu abur cuburlara?
Evet.
Kaç lira vereceğim mi şimdi ben sana?
Evet. Beş, beş, beş.
beş lira beş lira vereceğim. Aa, ne kadar artmış bunların fiyatı. Tamam, elindeki paraları bir bırak buraya anneciğim.
Evet.
Bırak sayalım bir. Burası bir beş lira bu. Al bakalım bu beş lirayı.
Evet.
Burada kaç lira var? bir, iki, üç, dört, beş lira da bu. Tamam kızım. Bunu al git şimdi abur cuburları alabilirsin.
Dayanı.
Canım kızım.
Bakayım ben bir bir mama.
Evet, bir sürü mama al.
Beş ya, beş aya, beş yaşa dedi.
beş lira beş lira getirdin.
Evet, bak orada da dört.
Bakayım Ayşe Reva. Bakayım bakayım.
Bak, bak dört.
Bir sayalım. Aa, oraya dikkat et dikkat et. Oraya kaçar paraların.
Bir, on, yedi.
Hmm. Bakalım beş lira. bir, iki, üç, dört, beş lira.
Evet.
Bakalım bu paralara. Ne istiyordun sen? Hangisini istiyordun?
Şunu, şunu.
Şu mavi olanı.
Evet.
Bir de çilekli metre sakız istiyordun değil mi?
E, bir de ben şunu istedim.
Aa, bu kaç? Ama bu beş liraydı ya. Buna zam geldi. Bu altı lira oldu.
Evet.
Ama bu altı lira oldu.
Ama ben hayır bütün para dedi.
Ama yetmiyor ki bu paralar.
Ya.
Evet. Ama bu da yedi lira oldu. Bu çilekli metre sakız vardı ya bak.
Bu ve burada.
Alamazsın. Onların fiyatını vermedim daha ben sana zaten.
Ya.
Olmaz olmaz. Hadi sen git para iste. Annenden tekrardan para iste bence. Bunlara yetmiyor senin paran.
Ama bir de şöyle bu kadar para dedi.
Yine yetmiyor. Evet, on lira getir, on lira. Yok yok, altı lira biri, altı lira da biri yeter.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Anne bu ne para dedi?
Yetmedi yine para. Kızım bu bakkalcı seni mi kandırıyor? Ne yapıyor?
Evet, kaynadı.
Hep zam mı geldi diyor.
Evet.
Aa kızım kumbaranı açtım baktım yani bir sürü para var ama bence biz bu bakkalcıya hiç inanmayalım. Bu kadar kötü kötü abur cuburlara bu kadar para istenmez ki ya.
Ay bana ne?
Hayır kızım, biz ne yapalım biliyor musun anneciğim? O bakkalcı her şeye zam yapmış, her şeye zam yapmış. Biz ne yapalım anneciğim? Bak bunlar daha sağlıklı. Muz ye, portakal ye. Hem paralarında dursun birazcık daha biriksin anneciğim, olur mu?
Ama
Aferin benim kızıma. Koy anneciğim içine. Bak kumbaranı kırdım, içindeki paralara baktım. Ama kıyamadım kızım ben. Azıcık abur cubura o kadar para verilir mi hiç? Al anneciğim. Afiyet olsun kızıma.
dedi de ve bu yedi.
Evet anneciğim.